Türkiye'de en düşük emekli maaşı alanların sayısı 5,5 milyon civarında. 11 milyon 500 bin kişi de bu ülkede asgari ücretle çalışıyor. Bu ne demek? Cumhur Koalisyonu bu asgari ücretle ve bu emekli aylığıyla aileleriyle birlikte 30 milyona yakın vatandaşımızı sefalete mahkum etmiştir demek. Orta direk çökmüştür. Ayağa kaldırmamız gereken sosyal kesim de orasıdır. Bu bir ekonomik tercih değil, bir toplumsal tasfiye gerçekleştiriyorlar orta direği yok ederek. Bir zamanlar ev, araba hayali kuran öğretmenim, memurum, işçim bugün başını sokacak bir çatı bulabildiği için şükreder hale gelmiştir. Bugün gençlerimiz değil evlenmeyi, sadece eve benzeyen bir evin içine başımı sokabilir miyim onu düşünüyor. İktidar işsizliği tek haneye indirdik yalanıyla övünürken Türkiye'de geniş tanımlı işsiz sayısı 12 milyonu aşmıştır. Bu Yunanistan'ın nüfusu kadar bir sayıdır. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de Yunanistan'ın nüfusu kadar işsizler ordumuz var demektir. Bu iktidarın eseri budur.